Ben o yatağı çocuğa yapmıştım ama çocuk uyusun diye. Çocuğu yatağından mı kaldırdın sen? Ben orada seni uyutmuştum. Mintik geçmiş uyuyor. Sen kalkmışsın. Mintik'i mi uyutuyorsun yoksa? Gel bakayım kucağıma. Cici. Sevmesin mi seni? Ben mi seveyim? Mintik şu gözlerindeki çapağı kendin niye temizlemiyorsun ya? Milletin kedisi kendi temizler, bu gelip bize temizletiyor.
Şimdi hazırlanıp Mustafa ile beraber pazara gideceğiz. Pazardan alacağımız şeyler var.
Memnun musun pazara gelmekten? Hiç sesi çıkmıyor, fark ettin mi?
Evet.
Zaten bu çocuk var ya, gezdiği zaman sesi çıkmıyor hiç. Pazarın ucundan sonuna kadar geldik. Şimdi geri dönüyoruz. Ucuza ne varsa onları <laughs> alacağız. Pazar taktiğidir bu. Şunlar ne kadar? Alalım bunu ya. Portakal çıkmış mı? Bu kadar fazla çeşidi görünce de var ya, alacağımız üç dört tanesi hep on çeşitli eve geri döndüğümüz oluyor. Çoraplara baksanıza ne kadar rengarenk. Şimdi çocuğa da şunu alsak mı?
Çok tatlı.
Baksana şuna. Tohumundan da öyleymiş. Gıda boyusundan falan değil. Kendim alabilir miyim?
Çocuğu yerinden etti.
Böyle gidiyoruz artık. Çocuğun arabasını pazar arabası olarak kullanıyoruz. Pazardan geldik. Pazardan aldığım sebzelerle böyle Mustafa'ya güzel bir sebze çorbası yapıyorum. Pilavım pişiyor. Salatam hazır. Çocuğu uyuttum. Mükemmel bir zamanlama. Çocuk uyurken asla rahat durmuyorum. Bu hafta ikinci kere kek yaptım. Oğlum. Günaydın. Buradayım ya ben. Gel bebeğim, gel kucağıma gel. Sen yanında kimseyi görmeyince ağladın mı hemen? Uyanınca hep böyle yapıyor. Yanında biri yoksa hemen başlıyor ağlamaya. Şimdi niye gülüyorsun? Beni mi kandırdın yoksa ağlayarak?
Mustafa'nın üstünü tekrardan değiştirdim. Şimdi gidip masamızı hazırlayalım, yemek yiyelim.
Yemeği de kuru fasulye yapmıştım. Bence kuru fasulye soğansız olmaz. <laughs> Kucak mı istiyorsun? Mintik ne oldu? Mintik bir yandan çocuk ikisi birden bağırıyor ya, böyle kafam artık şey yapıyor, böyle zonklamaya başladı. Mutfağa neden girdiğini söyler misin? Ama buraya girmeyecektim. Burası sana yasaktı ben yemek hazırlarken. Şimdi ne işin var burada? Birazcık seveyim. Neden benim kedimsin, seni sevmeme izin vermeyeceksen? Birazcık daha seveyim bırakacağım. Çok az daha. Hadi gel. Birazcık daha. Ne oldu, kızıyor mu? Tamam hadi git. Yemek yerken bari rahat dur. Senin yine bir tane çorabın nerede? Afiyet olsun benim oğluma. Aldın eline. Limona bayılıyor bu çocuk. Yüzünde hiç mi ekşime olmaz? Bu nasıl bir limon sevdası? Ama miden ağrır. Alalım onu senden. Ver bana. Hayır hayır bitti, yok daha limon.
Yine bir kıyafet değiştirme krizi. Gel buraya. Yerinde dursa rahat rahat giyindireceğim ama.
Mustafa ile beraber çizgi film keyfi yapacağız. Böyle yere yorgan serdim. Mustafa'nın en sevdiği yorganı da alalım. Rahat rahat yatabilmemiz için bir sürü yastık. Bir adet ayıcığımız. Ve güzel bir battaniye. Kimileri böyle nevresim falan geçiriyor ama ben bunun bu yapısıyla uyumaya bayılıyorum. Burası hazır. Şimdi mutfağa gidelim. Birazcık yiyecek bir şeyler alalım. Bakın burada kim var? Ne yapıyorsun? Uyuyor muydun burada kızım? Çizgi film gecemiz başlasın. Mısır yemeyi çok seviyor. Ben de onları birazcık suyla ıslatıp ona veriyorum. Rahat rahat yiyor. Başka ne yemek istiyorsun? Mustafa uyumak üzere, artık uykusu geldi. Üstünü şöyle güzelce örtelim. Çizgi film gecemizin de sonuna geldik. Mustafa uyuduğu zaman Mintik usul usul onun yanına sokulup onunla beraber uyuyor hemen. Mustafa uyandı. Mintik de uyanmış. Rahat uyuyabildin mi yanımızda? Mintik de yanımıza sokulup uyumuştu. Ne yapıyorsun orada? Daha demin yanıma gelmişti. Sevdirmeye çalışıyordu kendini. O sıra böyle bacağıma dokunuyordu. Çocuğu seveyim derken Mintik gitti. Bak küstü yine.
Mintik. Gel barışalım. Gel. Sen niye hemen küsüyorsun? Şunun tatlılığına bakın. Evdeki bütün işlerimizi bırakıp bunu sevmek zorundayız her seferinde. Asker gibi sürünüyor bu da. Evet arkadaşlar, yorucu bir günün daha sonuna geldik ve bu videomuz da buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.